T R yedi yirmi dört'ten Ahmet Karabay'ın yazısı. Ali Yerlikaya, Erdoğan'ın ta kendisi. Kabinedeki bütün bakanlar Beştepe Sarayı'nda oturan zatın birer izdüşümü. Lakin bunlar içinde biri var ki kendisi Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın zatıyla özdeşleşmiş durumda: Ali Yerlikaya. Üstelik bu kişinin ben yokum o vardır tavrı bakan koltuğuna oturduktan sonra başlamadı. Bu özelliği mutemet adam olarak İstanbul Valiliği emanet edildiği günden itibaren geçerli. Şimdilerde İçişleri Bakanlığı koltuğuna oturan Ali Yerlikaya, bakanlığa ilk başladığı günlerde sarayın dışarıdan para gelir umuduyla çetelere karşı giriştiği operasyonlarla çok konuşuldu. Bu operasyonlar Türkiye'nin gri listeden çıkması için planlı ve ölçülü adımlardı. Nitekim Haziran ayında Türkiye uluslararası kara para aklama ve terörün finansmanı konusundaki suçlamalardan dolayı yer aldığı gri listeden çıktıktan sonra çetelerle mücadele bu kadar yeter denilerek rafa kaldırılmış durumda. Ne var ki Erdoğan'ın Gülen cemaati mensubu iddiasıyla kendi gibi düşünmeyen insanlara karşı giriştiği soykırımın sonu gelmiyor. Dahası bunun sonunun geleceğine inanan varsa onların aklıyla düşünüp ben de rahatlamak isterim. Erdoğan ve İslamcı takım iktidarda olduğu sürece bu saldırıların sonu gelmeyecek. Bakan Yerlikaya on dört Eylül'de FETÖ'cülere göz açtırmayacağız diyerek on yedi ilde cemaat mensubu iddiasıyla otuz dokuz şüphelinin yakalandığını duyurdu. Yayınladığı videoya bakarsanız polis operasyon yaptıkları yerde silahla karşılık verilecekmiş gibi donanımla ilgili adreslere gidiyor. Beni de yıllar önce yedi polis aracı almaya gelip yaşadığım evin etrafını sarmışlardı. Tahliye olup çıktıktan sonra komşular sokağın farklı yerlerinde uzun namlulu silahlı polislerin de konumlandığını anlatmışlardı. Gelenler evimin her tarafını didik didik aramışlar, kitap, kullandığım bilgisayar ve telefon dışında bir şey bulamamışlardı. Bunlar da dijital materyal olarak kayda geçirilmişti. Yerlikaya'nın iddiasına göre gözaltına alınan otuz dokuz kişi askeri mahrem yapılanma, emniyet mahrem yapılanması, güncel yapılanma ve finans yapılanması faaliyetleri içindelermiş. Cemaat mensubu yaftasını boynuna astıklarınızı düşmanlaştırdınız. Toplumun bütün kesimlerinin onlara öcü gibi bakmasını sağladınız. Bu insanlar Nasrettin Hoca'nın tabiriyle ancak damdan düşmüş olanların kendilerini anlayabileceğini varsayarak yolu cezaevlerine düşmüş ya da kanun hükmünde kararnameyle işinden atılmış olanlarla bir araya gelip sohbet edip hemhal oluyor.
Kendileri gibi olan dışında kimseye hayat hakkı tanımayan bu zihniyet böyle bir araya gelenleri de yeniden yapılanma adı altında yeniden yakalayıp hapse tıkma yoluna gidiyor. on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarını yapan polis şeflerine yönelik zamanlama ayarı o günden bu yana neredeyse hiç ihmal edilmedi. yirmi iki Temmuz iki bin on dörtte polislere yönelik operasyon sahur operasyonuyla başlamıştı. Dünkü operasyonda Mevlid Kandili'ne denk getirildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak lideri Saddam Hüseyin'i bilerek Kurban Bayramı'na denk getirip idam ettiğini iddia edenler, Türkiye'de masum insanlara yönelik operasyonları aynı mantıkla gerçekleştirmeye devam ediyor. Yerlikaya bu insanları birer suçluymuş gibi paylaşıyor. Yarın bu insanlar takipsizlik aldığında ya da beraat ettiğinde de masumiyetlerini paylaşır mı acaba? En tepeden öyle güçlü bir rüzgar estiriliyor ki son sekiz on yıldan bu yana cemaat mensubu diye yaftalanan biri toplumun diğer kesimleri tarafından maalesef insan yerine konulmuyor. Bir iki istisna dışında insan hakları savunucuları da farklı bir tutum içinde değil. Bizim toplumun haksızlığa ses çıkarmaması yeni değil. Tarih boyunca devam edip gelmiş. Daha yüz dokuz yıl önce bu toprakların en kadim toplumuna karşı yönetimin giriştiği tehcir adı altındaki imha operasyonlarına en demokrat geçinenlerimiz bile hala kırk dereden su getirerek kılıf uydurmaya çalışır. Bir toplum binlerce yıllık tarihi boyunca aynı coğrafyada yaşamış ve bir olay sonrasında canını kurtarabilenler dünyanın dört bir yanına dağılmışsa orada çok ciddi şeyler yaşanmış demektir. Bugün Türkiye'de Gülen cemaatine gönül verenler doğup büyüdükleri topraklardan kopup dünyanın farklı ülkelerine dağılmışsa bu ülkede yüz dokuz yıl önce yaşananların bir başka versiyonu sergileniyor demektir. Yazılarımı sık okuyanlar çok iyi hatırlayacaklar. Din ve milliyetçiliğin satılmayacağı pazar dünyada yok. Her ülkede bu iki kavramdan birisi veya ikisi birden pazarlanır. Türkiye gibi eğitim seviyesinin en altlarda olduğu ülkelerde ise genelde ikisi birden pazarlanıyor. Maalesef kötülük kutsal değerlerden birine bürünmeden gelmiyor. Bizde önce din kostümü, son yedi sekiz seneden bu yana da buna ilave olarak milliyetçilik elbisesini giydi. Bütün bunların sonunda olan bu ülkeye ve kalifiye insanlara oldu. Ülkeyi terk etmek zorunda kalanlar mı kaybetti, ülke mi? Ülke kaybetmediyse niçin toplumun yüzde yetmiş üçü imkanı olsa yurt dışına gitmek istiyor? Türkiye tepedekilerin iddia ettiği barış adası gibi bir yerse niçin insanlarda huzur kalmadı?
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gittiği her ortamda maneviyat pompalamasına inat, iktidar yanlısı İslamcı yazarlardan Yusuf Kaplan on üç Eylül'de Yeni Şafak'taki yazısında sekiz yaşındaki Narin Güran cinayeti üzerinden toplumdaki kokuşmuşluğu yazdı. Narin cinayetinin tesadüf olmayacağına dikkat çeken Kaplan, Narin cinayeti ilk ve son çocuk cinayeti değil ne yazık ki. Türkiye çocuk cinayetleriyle sarsılıyor son yıllarda. Cehennemin dibine doğru yuvarlanıyoruz topyekün ifadesini kullandı. Kaplan'a göre Türkiye çok büyük değerler yozlaşması ve ahlaki çürüme yaşıyor. Yüz yıllık tarihimizde yaşadığımız en büyük dejenerasyonu yaşıyoruz. Ne yazık ki toplum bu çürümeyi ve kokuşmuşluğu İslamcı bir iktidar döneminde yaşadı. Eserleriyle övünebilirler. Şeref Oğuz, ekonomistlikle bilgeliği birleştiren bir kişi. Türkiye'de son dönemde yaşanan ve yaşatılan demografik değişimi kötülerin iyileri kovması olarak niteliyor. Bunu da ekonomik terminolojiyle dile getirip kötü paranın iyi parayı kovmasıyla örtüştürüyor. Faşizm maalesef insandan önce merhameti, hemen ardından da aklı alıyor. Merhameti ve aklı olmayan ne yaparsa faşizmin pençesindeki insanlar da onu yapıyor. yirmi beş günden bu yana Narin'in katillerini bulamayan devleti yöneten takım on beş Temmuz gecesi bir günde iki milyona yakın insanın terörist olduğunu tespit etti. Buna da toplum inandı.